Günaydın sevgili izleyenler, ekran başına bir kez daha hoş geldiniz. Çalar Saat'e reklama gitmeden önce söz verdiğimiz üzere kıymetli konuğumuzla devam ediyoruz. Eski Ulaştırma ve Altyapı Bakanı, Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında 4 dönem milletvekilliği yapmış. Uzman bir kişilik, bürokrat, akademisyen, siyaset konusunda aslında her ne kadar son dönemde aktif olarak kendisini görme şansımız olmasa da çok da siyasetten kopabilmiş bir isim olduğunu düşünmüyorum Oktay Vural'ın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
İYİ Parti Siyasi İşler Başkanı olarak stüdyomuzdasınız bugün artık.
Evet efendim.
Siyasete geri dönüş mü diyelim? Aktif siyasete geri dönüş mü diyelim?
Yani aktif siyasete diyelim çünkü yani Türk siyasal hayatında fikir ekseninde yani orta sondan bu yana içinde yer aldım. Daha sonra temsil noktasına geldik. Bir 5 yıl 24 Haziran 2018'de sona erdi. Ben de 24 Haziran 2023'te seçimlerden sonraki dönemde yeniden siyaset alanında bilgimi, açıkçası fikirlerimi topluma siyaset zemininde sunmak istedim. Daha önceki dönemlerde elbette sosyal medya zaman zaman televizyonlarda bunları değerlendiriyorduk. Şimdi bir siyasal pozisyon ekseninde bu görüşlerimi paylaşma imkanı verdiler.
Bu stüdyoda da aslında ilk kez var olmuyorsunuz tabii. Daha önce de sizi burada ağırlama şansına sahip olmuştuk Fox Haber olarak.
Evet, tabii yani Fox TV bu bakımdan gerçekten bütün toplumsal yelpazeyi açıkçası kucaklayan ve görüşlerine yer veren son derece kıymetli, aslında izleyicilerle kıymetli olan bir kanal.
Kucaklama gayretindeyiz.
O bakımdan ben de zaman zaman bu fırsatı buluyordum.
Biz görevimizi tam manasıyla yapma gayretindeyiz. Yani görevi tam olarak yapabilmek için de kucaklayıcı olmak gerektiğini düşünüyoruz aslında.
Tabii yani sizin
Siyasetçi gazeteci mesafesini de doğru ayarlamak gerekiyor bunun için.
elbette yani siz akıl yürütüp sorgulamazsanız, halk adına bir şeyler sorgulamazsanız doğruyu nasıl bulacağız? Dolayısıyla yani açıkçası medya, yani bu da bu siyasetin içerisinde medya bir politik manipülasyon, dezenformasyon, pazarlama aracı değil. Yani toplumun gerçeklerini yine topluma ve bu vesileyle de siyaset dünyasına iletmek, çözüm bulması gerekenlere iletmek, bu görevi yapmak lazım. Aslında belki de benim yeniden siyasete aktif olarak girmemin temel sebebi de aslında bu Türkiye'nin bu yeni yüzyılında artık yenileşmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu yeni bir milli muhasebe yapılmalı, yeni sürece gitmeliyiz. Dolayısıyla ben de Sayın Genel Başkan da Bu çerçevede yeni siyaset zemini, yeni bir yol diyerek bir çağrıda bulunmuştu kurultaydan sonra. Ben de bu konuda katkı sağlama noktasındaki birlikte çalışma arzusunu memnuniyetle kabul ettim.
O çağrıya. Sizi davet etti o zaman bizzat.
Evet efendim, evet öyle oldu. Yani seçim bitti. Açıkçası ders aldık dedi.
Ben de onu soracağım.
Evet, yani sorun millette değil, biz millete ne ölçüde gidebildik diye sordu.
<laughs>
Dolayısıyla siyaset anlayışı milletten siyasete doğru giderek yeni bir siyaset zemini, yeni bir yol demek suretiyle ben de yani yayınlarda, sosyal medyada Türkiye'nin bir yenileşmeye ihtiyacı olduğunu, bunun için de akıl yürütme ve sorgulama olması gerektiğini, ötekileştirme, düşmanlaştırma yerine hakikati aramaya yönelik bir ders çıkartarak yeni yüzyıla bakmamız gerektiğini söyledim ve siyaset de bilgi ve fikir ekseninde yol almalıdır dedim. Ve işte bunun tuzak kurmak, onu kötülemek, dost düşman arayışı içerisinde toplumu kutuplaştırmak yerine hep beraber birlikte toplumu daha iyiye götürmenin gayreti içerisinde olmak lazım.
2018'de aktif olarak hani siyasetten uzaklaştığınızı, aktif siyasetten uzaklaştığınızı, 2023'te geri döndüğünüzü söylüyorsunuz.
Evet.
Böyle siyasi isimlerin birbiriyle ilişkisi anlamında ya da medya üzerinden temasları, birbirlerine salvoları anlamında bir değişim varsa eğer bu 5 yıllık süreçte bir gözleminiz var mı? Nasıl bir değişim yaşandığını gözlemlediniz?
Çok ciddi siyasette kişiselleşme çok arttı, kutuplaşma çok arttı. Yani diyalog ve uzlaşma eksikliği çok bariz bir şekilde oluştu. Yani ondan önceki dönemde çeşitli konularda elbette görüş alışverişleri, diyalog arayışları olurdu. Siyasetçiler daha fazla televizyona karşılıklı olarak çıkardığı bazı şeyleri tartışırdı. Şimdi bunları bulmanız mümkün değil. Siyasetçiler çıkmıyor. Bunun yerine bir bakıma siyasetçinin siyasi pozisyonunu değerlendiren medya mensupları çıkıyor ya da bilim adamları çıkıyor. Oysa bütün bunların toplum olarak verdiği görev nedir? Bilim adına doğruya götürmesi.
Bir de kendi uzmanlık alanında değil mi?
Kendi uzmanlık alanında olması lazım.
Her uzmanlık alanında da değil.
Onlar siyasi pozisyonu açıkçası savunur hale geldi. Siyasetçiler toplumla bu manada çoklu noktalarda fikirlerini paylaşmaktan uzaklaştı. Bunlar gördüğümüz en önemli açıkçası değişiklikler. Bir de tabii Denge denetim açısından parlamentoda milletvekillerinin sorgulama, denetim yapma imkanları azaldı. Yürütmede bir tekelleşme oldu. Yürütme parlamentoya karşı sorumlu değil. Aslında vatandaş milletvekiline görev verince aslında güce karşı benim hakkımı savun diyor ama savunacak mekanizması yok.
Kalmadı.
Dolayısıyla aslında parlamentonun bir bakıma denge denetimde şeyi kayboldu. Yani ağırlığı kaybolduğu gibi yani milletvekillerinin de gönderdiğimiz milletvekilinin halka sorumluluğu da sorgulanır. Yani dolayısıyla halka karşı mı sorumlu yoksa listeye karşı mı? Listeyi düzenleyene karşı mı sorumlu? Milletvekilleri parlamentoda güçlü değil. Ezgi Hanım, zaman zaman siz burada yayın yapıyorsunuz. Soru önergesi verildi, araştırma önergesi verildi. Soru önergesi verince ne oluyor? Yani milletvekilleri güçlü değil. Onları güçlendirmenin yolunu bulmak lazım. Halk adına sorgulaması gerekiyor. Dediler ki işte parlamento kanun çıkartacak, tek yetkili olacak. Bir baktınız ki bakanlar diyor ki işte kanun teklifini hazırlıyoruz diyor. Yürütme kanun teklifini hazırlıyor. Milletvekilinin imzası sadece göstermelik oluyor. Bunların yenilenmesi gerekiyor. Araştırma raporları hazırlanıyor. Araştırma raporlarının sonunda ki önerileri yerine getiriliyor mu acaba?
Sonucun bir ehemmiyeti yok. <laughs>
Bir sorgulasınlar. Getirilmiyor. Yani gerçekten yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1923 yılında ortaya koyduğu 9 umdenin birincisi genel yönetimde, ekonomide, eğitimde milli egemenlik ekseninde yürünmelidir. İlke ekseninde yürünmelidir diye söylemişti. Şimdi hep beraber şu soruyu soralım ben de yeni yüzyılda. Gerçekten yasama, yürütme, hatta medya milli egemenlik ekseninde yürüyor muyuz? Yani milletin arzusunu, isteğini, değerlerini yansıtabilen bir sistem kurduk mu? Oluştu mu? Problemlerimizi çözmemiz lazım. Dolayısıyla bu yönetim sistemi de %50 artı 1 olunca, %50 artı 1 olunca artı bir marjinal çok önemli hale geldi.
Peki siz bu sistemde bir değişiklik bekliyor musunuz? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimden önce aslında gerekirse bu sistemde bir takım değişiklikler de yapılabilir gibi mesajlar vermişti. İyileştirme demişti hatta. Siz öyle bir öngörünüz var mı? İlerleyen dönemde böyle bir şey gelebilir mi?
Tabii aslında bakıldığı zaman bir parlamenter sistemle ilgili bir talep vardı ama hep beraber birlikte şunu yapmak lazım. Artık Ezgi Hanım oturup iktidarıyla muhalefetiyle denge denetimi, demokrasinin sağlıklı işleyeceği, kararların istişare, diyalog, uzlaşmayla alabileceği, çoğunlukçu değil. Elbette çoğunluk olacak ama çoğunlukçu değil.
Hiç olmazsa bu politik sistem içerisinde etkisini hissettiren bir sistemi oluşturup rekabetimizi bu sistemi yönetmek için yapmamız lazım. Değiştirmek noktasında değil de hep beraber birlikte tecrübemizle bunları değiştirmemiz lazım.
Bir araya gelinebilir bir ortam kaldı mı peki iktidar muhalefet?
Hayır, maalesef yok. Yani bugün iktidar partisinden milletvekilleriyle konuştuğumuz zaman milletvekilliğinin ne kadar maalesef yeterince bir etkinliği, etkisi olmadığını söylüyorlar. Yapmamız gereken sistemimizi yenilememiz gerekiyor açıkçası. Bunu da kavgayla değil, tecrübelerle, diyalog ve uzlaşmayla bunu yapmanın yolunu behemhal bulmamız gerekiyor artık.
Şöyle bir durum vardır mecliste, aslında çok uzun yıllardır konuşulur. Seçmen hatta bunu kendi arasında konuşur. Ya bunlar genel kurulda kavga ediyorlar ama milletvekilleri kuliste birlikte oturup çay çorba içiyor. Şimdi aslında bunun temelinde şu var. Yanlışım varsa lütfen düzeltin. Fikirler bazında genel kurulda tartışmalar olur ama sonrasında parti ya da görüş gözetmeksizin milletvekilleri bir araya gelebilirler kuliste.
Evet, geliyorlar.
Ama artık öyle bir ortam kalmadı gibi hissediliyor İstanbul'dan Ankara'ya bakınca.
Yani şu andaki ortamı bilmiyorum ama yani bu kadar düşmanlaştırılınca, bunu yapınca artık yani belki de şöyle de anlaşılıyor. Acaba buna selam versem nasıl anlaşılır? İstiyordur. Oturmak da çay istetmek de istiyordur ama acaba dışarıdaki bununla görüştüğümüz zaman ne diyordur diye şüpheyle bakılır duruma geliyor. Daha önce bu gibi konularda gayet emindi ama bu kadar düşmanlaştırılmış, yani insanlar hareketlerini insani ve medeni ölçüler içerisinde yerine getirmekten bile çekinir hale geliyor. O bakımdan benim kanaatim şudur: bir ders aldık 5 yıllık bir süre içerisinde, değil mi? Bir ders aldık. Toplum netice itibariyle bir karar verdi. Ama yani milletvekillerini halka karşı sorumlu kılmamız lazım. İki, milletvekillerini güçlü yapmamız lazım. Onun ötesinde parlamentoyu güçlendirip denge denetim esasını getirmemiz lazım. Yeter mi? Yürütmede de halkın katılımını sağlamamız lazım. Yani bürokratik oligarşiyle devam etmemiz mümkün değil. Bu kararlar alınırken bu kararlardan etkilenen paydaşların etkisi nasıldır? Bunları almamız lazım. Zaman zaman ben bunu söylüyorum Ezgi Hanım. Sizin haberlerde ilk başta emeklilerle karar alındı, değil mi?
Evet.
Zam. Yüzde işte efendim 34 sendikalar toplandı, %34 zam, %25 zam, sendikalar toplanıyor.
Asgari ücret.
Aa, çok iyi oldu. Peki yani bu mikro bunu alıyorsunuz da makro politika uygulandığı zaman vergi politikaları, zam politikaları, bütün bunlarla zaten cebinizden alınıyor bunlar. O zaman anlaşılması gereken husus makro ekonomi politikasıdır. Makroda kaybettiğiniz zaman mikroda kazanmanız mümkün değil. O zaman cebinizden alınmış oluyor. Yani %25'i verdiler.
Ama işte KDV arttı. Bu durumda bu endüstriyel ilişkilerde de yeni bir modele gitmemiz lazım. Yani %25 verdiler bir de. %25 verdiler. Ya kimi ne veriyorsunuz? Emeğinin karşılığı. Emekli emeğinin primini ödemiş mi? Ödemiş. Yani şimdi çalışmış, hakkını, bu onun hakkıdır.
Yıllarca çalışmış mı? Çalışmış.
Dolayısıyla belki de şunu düşünmemiz lazım. Bu yeniden dağıtım mekanizmasının kurallara bağlanması lazım. Sürekli her 6 ayda bir enflasyon kaç olacak? Şu ne kadar verecek bilmem ne. Ya bunun kuralına bağlayın arkadaş. Yani ulufe vermiyor kimse. Siyasetçi bunu bir siyasi araç olarak hakkını veriyorsun ve artık belki de bu kurallara bağlanması lazım.
Hakkını veriyorsunuz aslında vatandaşın.
Bunu anayasal iktisat da söyleniyor ama artık yani bir ölçü olması lazım. Şimdi bu bakın çalışanla emekli arasındaki fark. Yani şey bozuldu, düzen bozuldu.
Ve yani ücretlendirmede bir adalet kalmadı. Peki nasıl savunuyorlar?
Yani orta aşağıya gitti.
Evet. Orta direk kalmadı.
Zaten ya kalmadı zaten. Bu bakımdan benim kanaatime göre bu çalışan kesimin, emeğin ekonomi politikası içerisinde, makro ekonomi politikası içerisinde dağıtım mekanizmasında ekonominin onların lehine sonuç doğuracağı bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya ihtiyaç var. Buna da ne deniyor? Uzlaşma yoluyla tedavi deniyor. Uzlaşma yoluyla. Bu kurallarda uzlaşılamadıktan sonra istediğiniz kadar %25 verin. Memurlara %25. 8 bin verildi. Ne oldu ertesi gün? Zam.